Ulan arabanın önüne atlamayın böyle.
Tamam.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Çok iyi.
Tamam, bana nereden abonesiniz? YouTube'dan mı?
Ben YouTube'dan, TikTok'tan.
Ben ben TikTok'tan.
TikTok kullanmıyorum.
Ben YouTube'dan.
TikTok kullanmıyorum. TikTok yok.
YouTube TikTok.
Para veriyordunuz abi.
Ben
Bu sabah videonuzu beğendim.
Allah razı olsun. Tamam mı?
Abi ben de YouTube'dan seni abone oluyorum.
Kar Tamam, abone olun.
Ben de. Ben de.
Herkese YouTube'a söyleyin, Kenan Esenboğa abone olsunlar, tamam mı?
Sen babamın da arkadaşısın.
Teşekkür ederiz abi.
Sen babanın arkadaşı mıyım? Hadi alın bakalım. Zararlı içecekler yok çocuklar, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bismillah, al bismillah. Al bakayım güzelim. Onu da verin ona.
Tamam abi.
Ver ver.
İstiyor, ona verin işte. Diğer kızımıza da verin. İstemiyormuş. Hadi gelin bir el sallayın. <laughs> Ne, tamam mı? Sizi seviyorum.
Görüşürüz.
Ailelerinize selam söyleyin.
Teşekkürler, görüşürüz.
TikTok sevmiyorum. TikTok yok.
Bana vermedin ki.
Tamam. He?
Bana vermedin ki.
Aşkıma da verin bir tane.
Kenan abi
<laughs>
He.
YouTube'a paylaşacağım mı?
Paylaşacağım.
Görüşürüz Kenan abi.
Tamam. Söyleyin herkese abone olsun.
Herkes abone olsun.
Herkes abone olsun.
Herkes abone olsun.
Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz çocuklar. Dersleri çalışıyoruz.
Tamam abi.
Tamam.